Acımasızca geçip giden zamandan geriye kalan sadece yalnızlıklarımız.
Fakat bir tane eleman, bir tane bir uykusuz var. Uyuyamıyor geceleri. Canı sıkılıyor. Bir bakıyor herkes yatmış. Onun da yatması lazım. Ama içinden bir şey uyutmuyor onu ya. Uykusuzluk işte yani. Dünyanın en isyancı, en insanı arayışlara iten şeydir. Her şey o gece düşünceleri. Sabah ezanını duymayan adam bir kere bile olsa insanlıktan nasibini alamaz.
Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz çünkü bize lan boş bir arsa sattı. Yarım kaldık, saçmalama artık.
Yani ben sana bana burada iki kişi girer, iki kişi öldürür olur.
Ben gecenin gürültüsü, senden reduction.
Ben direkt ben de kendi HS'ye.
Bir gram ayıp değildin onca çakala karşı.
Benden telefon almadım. Belki ben de alamadım.
Kalk yapınca bil ki sözüm punch olmuyor artık.
Aynı onu söyleyeyim. Normal makromu vererek makro yetişemedim.
Yarım kalsın, gözlerin kararsın. Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın.
Dostum yok, yokluk mu oynuyorsun lan?
Bak ne hale geldik, bilmeseydik keşke. Keşke çocuklar ölmese elinde keleşle.
Bilmezdim, vermeyeceğini görmezdim.
Yarım kaldık, sen de anla artık. Boş bir kalbe ne sığdırdık, midemde hep ağrı. Şişeler izmarit dolunca bir ağırdı yaktık.
Kanka ben şimdi C'yi atabiliyorum değil mi?
Bir uçaktık düştük, bir gemiydik battık. Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya? Kurumayan sulu boya gibi paranoya. Olmasa da olurmuş atma sana ziya.
Sıra sende.
Sigarayı da seni de bırakırdım güya.
Kaçar ya. Altı ya.
Eczanede satılmalı bence yeni rakı.
Kaçar ya. Bunlar
Tek sebebi tuttukları nöbet muvaffakı. Sesim düşer uçurumdan aşağıya bayım. Hadi çay koy Don Richie, yine buradayım.
İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Kaybedenler Kulübü burası. Aşık olmak anlık bir şey. Birden her şeyin çok parlak göründüğü, birden en pastel renklerin bile ısınmaya başladığı, birden tüm yemeklerin çok daha
Tek. Bir.
Dur seni yazacağım.
Evet.
lezzetli olduğu bir an bu. İnsan karar vererek aşık olmaz.
Baba girdi oyuna.
Sadece bir bakar, olur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
At.
Hangi yokluk avuçlarımı terletecek kadar güçlü? Hangi boşluk bizi hüzünle terk edecek?